Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir videoma da hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere botta Jhin oynayacağız arkadaşlar. Jhin'le birlikte yapacağımızı yapacağız. Yanımızda Blitzcrank var, ormanımızda Master var, soloda Jax var, mid'de de Lux var arkadaşlar. Bu arada çok şey oldu. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte botta Jhin oynamaya çalışacağız. İnşallah olur. Şöyle diyeyim, Jhin diğer ADC'lere göre biraz daha zayıf kalıyor. Çünkü skill'lerinin yarısı yetenek atışı. Mesela Q'sunu böyle tutturmanız gerekiyor, W'sunu tutturmanız gerekiyor, işte E'sini tutturmanız gerekiyor. Bunun gibi şeyleri düzgün atmanız gerekiyor ki rakibe çarpsın ve bu da onu, bu arada abi kötü oldu bu. Bu da onu biraz diğer ADC'lerden güçsüz yapıyor. Ama kesinlikle kasmış bir Jhin arkadaşlar. Jhin'i pardon. Asla durduramazsınız, öyle diyeyim. Çünkü kasınca son atağını biliyorsunuz, son düz vuruşları çok fazla vuruyor. Bu arada bizim adam dalmayı tercih etti. O adam bizi çekti bu arada. Şöyle biraz daha oynamaya çalışacağım. Karşı Blitzcrank bir tık daha iyi oynuyor bizimkinden. Oha, o oraya kadar geliyor muydu? Neyse abi, biz oynamaya çalışacağız. Benim base atmam gerekiyor. Şuradan gidelim, şeylerimizi yiyelim. Çocuk çekti de kanka, ben yapacağım bir şey yok ona valla. Bir tane daha vursam. Abi arkamdaki adamı görmedim. Ben direkt ona odaklanınca Varus'u kaçırdım. Varus'u alırdık ama adama direkt odaklanınca Blitzcrank'e, onu almaya odaklanınca Varus'u kaçırdım abi. Neyse neyse, biz burayı alacağız. Bizim Blitzcrank de güzel oynuyor. Karşı Blitzcrank de güzel oynuyor. Ama hangimiz daha güzel oynayacak bakacağız ona. Ah be, onu çekebilsen çok güzel olacaktı. Oy, güzel dojladık onu. Şöyle bir W bırakalım. Olmadı arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir tane daha Q atalım. Neyse, minyon yapacağız. Karşı ADC base atıp geldi. Bize dalmaya çalışacak tabii ki de. Bence çıkmalıyız kanka. Ben yine iyi oynadım burayı. Ay, ölebiliriz. Şöyle Q atalım. Tamam kanka, geliyorum. Tamam ya, biz bu lane'i kazanırız arkadaşlar. Çünkü karşı Blitzcrank, bizim Blitzcrank daha güzel oynuyor abi. Dur.
Oy! Bunu aldık. Bizim Blitzcrank de karşı Blitzcrank'i aldı. Tamam, biz bu lane'i kazandık arkadaşlar. Tamam abi, biz oyunu da kazandık bu arada. Biz oyunu da kazandık. Bizim mid falan solo falan onlar iyi oynarsa, yani çok fazla fitlemezse biz bu oyunu kazanırız. Direkt ebediyi çıkalım Jhin'e. Ebediden sonra bombardıman çıkarız. Daha sonrasında statik çıkarız. Daha sonrasında hayalet çıkarız. Böyle böyle gideriz arkadaşlar. Tek atmaya doğru. Bu arada arkadaşlar nickim değişik olabilir. Çünkü Singapur'a bağlanan bir hesaptan girdim. Çünkü Singapur'un şu an pingi çok düşük. Öyle diyorlar. Ben de dedim arkadaşlarımdan rica ettim. Bu arada şu çocuğa vurmaya deneyeceğim. Çünkü hop, bunu aldık. Bunu da alacağız abi, bir dakika. Şöyle bir W atalım. Ultimizi. Neredesin? Abi kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Kaçırdık onu. Bir dakika. Öleceğiz mi?
The dragon has spawned.
Bom! Sıçra attığı zaman böyle bir düz vuruş yaptım, kafasına koyduk arkadaşlar. Tamam, mükemmel gidiyoruz abi şu an. Mükemmel, her şey mükemmel. Bu arada biz Varus'u alır mıyız? Onu kaçırmasaydık alırdık. Ben bu adamı alırım abi. Tek atıyorum zaten. Hop. Biz de bir tane daha vurduk. Bunu da aldık abi. Çok güçlüyüz ya. Jhin abi mükemmel güçlü Jhin ya. Gerçekten bu şampiyon kastığında durdurulamaz abi. Son vuruşları, yani şu mor gördüğünüz yerler abi. Onu bir vuruyoruz, tamam artık. Yamuluyorlar abi. Adamlar yamuluyor abi. Bir dakika şimdi biz daha kasmadık. Bunlar kasmadığımız yani. Bunlar daha kasmadığımız hallerimiz.
What sweet sadness.
Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Böyle son vuruşlarımız, böyle dördüncü atağımız 1000 falan vuracak. Bu arada hemen bir Jhin'den geçelim. Q'su arkadaşlar böyle bir şey fırlatıyor. W'su şöyle bir şey gönderiyor. E'si böyle şey bırakıyor. Çiçek bırakıyor yere. Ultisi ise sniper gibi tarıyor. Aha, bizim çocuk dalıyor. Şöyle çekilmemeye çalışacağım karşı Blitzcrank'e. Bir de şu son vuruşları, yani elimizde döndürdüğümüz şeyleri adamlara vurmaya çalışalım ki adamlar daha çok hasar yesin. Bir dakika. Hop, dodge'ladık onu.
Smiles, everyone. Smiles.
Bir dakika abi. Şöyle.
Ally slain.
Hadi.
You are unstoppable.
Tamam.
The Rift Herald has spawned.
Abi alamadık ya. Bizim Blitzcrank öldü ama biz de karşı Blitzcrank'i aldık. Blitzcrank'lerin ikisi de aynı oynuyor abi. Birisi birbirini öldürüyor, birisi birbirini öldürüyor. Aa, onu ona vuracaktım. Bir dakika. Hop. Bam. Aa, ölmedi. Koşuyorum. Bir tane Q atsam öldü abi.
Top turret is under attack. Dragon.
Biz de ölmedik.
You are dominating.
Aa, Master mi geliyor? Bir dakika.
Enemy slain.
Helal lan Master. Aha, gel gel gel, bunu da alırız. Neyse.
Ally slain.
Dönelim.
Enemy slain.
Abi.
Top turret is under attack.
Koşun abi, koşun abi.
First turret destroyed.
Öldüremedik ya. Bir de Q, terbiyesiz herif Q atıp bizi çekmeye çalışıyor. Nerede o? Hop, tamam ben çıktım abi. Benim canım az. Gidelim itemlerimizi kasalım.
Ally slain.
Bombardıman kasacağız arkadaşlar bildiğiniz gibi.
Shut down.
Bombardıman menzilinizi arttırıyor. Düz vuruşlarınızın menzilini arttırıyor arkadaşlar. Kritik hasarı veriyor. Direkt bombardıman çıkalım. Buradan da bir statik patlatırsak bizi kimse durduramaz. Vallahi bizi kimse durduramaz. Şu ayakkabıyı da çıkalım. Direkt lane'imize gidelim. 6-0'ız bakın arkadaşlar. 6-0'ız. Çek oğlum Blitzcrank. Oğlum siz kime karışıyorsunuz lan? Kime karıştığınızı bilmiyorsunuz ha.
Enemy slain.
Burada Jhin Baba var. Jhin, Jhin. Abi, totem koyalım şuraya. Şöyle bir W atalım tutarsa. Hop tutmadı. Aha bizim çocuk ölecek. Hop sen kimsin oğlum?
Ally slain.
O karşı Blitzcrank gelmiş. Dodge'ladım. Oy tamam. Şöyle bir şey yapacağım. Abi gel lan buraya. Kimseyi alamadık ya.
Bottom turret is under attack. Your team has slain the Rift Herald.
Biraz daha güzel oynasam adamları alıyordum.
Enemy killing spree.
Bir tık daha güzel oynasam üçünü de alırdım bak.
Shut down.
Gerçekten bir tık daha güzel oynasam yenilmezden can gelirdi bana.
Enemy turret destroyed.
Üçünü de alırdım. İnanmıyorsunuz ama gerçekten alırdım. Jhin çok güçlü abi. Aa, bizim çocuğu dövüyorlar. Hop selamünaleyküm diyoruz. Direkt Varus'a dönüyoruz.
Enemy rampage.
O ne?
Enemy double kill. Enemy turret destroyed.
Şimdi başka lane'lere gitmeye başlayalım çünkü daha fazla kasılmalıyız abi.
Baron Nashor has spawned.
Baron Nashor doğmuş bu arada.
Top turret is under attack.
Under attack. Şuraya bir bakalım. Ne? Her şey normal.
Enemy is dominating.
Abi kastırmayın Varus'u ya. Ne olur kastırmayın şu adamı.
The dragon has spawned.
Hop. Hop. Bunu da alalım. Bu arada oyun hiç kasmıyor abi.
Bottom turret is under attack.
0 MS. 0 MS.
Bir dakika şöyle bir bakalım. Oh fuck. Bir dakika. Adamlar midde.
Enemy slain.
Bizim bir şey yapıp o adamları düşürmemiz gerekiyor.
Your team has slain the dragon.
Şöyle bir şey yapalım abi.
Enemy is godlike.
Olmadı ya. Kötü attık ya. Ultisi biraz zor. Ultisi gerçekten zor abi. Jhin'in ultisi gerçekten zor. Bir de çok fazla hasar vurmuyor. Aa. Aha. Biliyor musunuz ben bizim şeyi öl.
Enemy is legendary.
Sen de öl. 2'de 2.
You have slain an enemy.
3'te 3'üm var.
Double kill.
3'te 3'üm var. Gel buraya.
Shut down.
Şöyle bir şey. Abi zıplar diye şey yaptık da olmadı ya. Şöyle maviye de alalım. Ben orada sıçratmamın sebebi arkadaşlar Blitzcrank'i bu arada.
The work is what matters.
Geber.
You are on a killing spree.
Master'ı aldık.
Enemy slain.
Tek atıyoruz abi zaten. Bu arada gelirse alır mıyım onu? Deneyim mi? Yok abi yok. Biz şu an seviyemiz iyi. Bizim seviyemiz iyi. Biz oturduğumuz yerden kill kasmaya bakalım.
Good.
Oyunu kazanmaya bakalım arkadaşlar. Hop, bunu da aldık.
Engage.
Oyunda şu an sıfır kasma var. Yani bildiğiniz Türkiye sunucusunda oynuyor gibiyim arkadaşlar. Bu arada 60 FPS açmayı unuttum. Neyse açmayalım.
Artists are mad.
Dur, açalım ya da. Hı. Şimdi daha güzel.
Is worth the pain.
Oha, şimdi daha güzel. <laughs> Şimdi şuraları da alalım. Hop.
The work is what matters.
Oyt, oyt, hoyt. Aha, Master gelmiş.
Ally slain.
Erkek misiniz? Öldük galiba. Evet.
You have been slain.
Öldük abi, yapacak bir şey yok burada.
Shut down.
Burada gerçekten yapacak bir şey yok.
Enemy turret destroyed.
Statik çıktım. Bu arada 30 FPS oynuyoruz oyunu. Ara sıra 60 yapıyorum ama telefon çok ısınınca 30 FPS'e geri alıyorum.
They call me
60 FPS olunca oyun gerçekten çok kasıyor. O yüzden ben de genellikle 30 FPS tercih ediyorum. Mesela 30 FPS'te 2-3 oyun atmak varken 60 FPS'te bir oyun atınca telefon çok fazla kasıyor. Ve yani gerek yok yani 60 FPS'e.
Enemy turret destroyed.
Şöyle alalım bunları da. Dediğim gibi oyun şu an hiç... Aha. Kaç vuracağız? Oy, 400 vurduk. Blitzcrank bizi çekmesin. Blitzcrank bizi çekmesin. Kayıtlıya kayıtlıya. Aa, öldük galiba.
Oğlum bu Blitzcrank neyi böyle? Kaçıyoruz abi biz. Bu çocuk çok vuruyor çünkü. Aa, çekseydin onu belki. Biz kaçsak mı? Kaç seks abi biz.
Your team has slain Baron Nashor.
Kaç seksimimiz gerekiyor. Aha.
The dragon has spawned.
Bizim Blitzcrank'e tecavüz yapıyorlar. Tamam, ben Master'ı buraya çektim. Hop, aldık Master'ı.
Ally slain.
Bir de şu adamı aldık mı?
Slain an enemy. Double kill. Triple kill.
Quadra kill. Oo!
Quadra kill.
Penta atıyorduk, penta atıyorduk.
Enemy triple kill.
Anasını sattım Jhin'i. O son şeyi yemesem Jhin'i de alırdım.
Enemy rampage.
Abi.
Shut down.
Quadra attık. Jhin çok güçlü abi. Jhin gerçekten çok güçlü. Jhin bu abi. Dediğim gibi Jhin'i alarak son levellerde bakın tek yapacağınız ilk levellerde geri duruyorsunuz. Son levellerde adamların abi. Bu kadar basit. Şimdi bir de Kanoslamış çıkalım, tamam mı?
Turret destroyed.
Kanoslamış'tan sonra bir de görün hiç ölmeyeceğiz. İzleyin arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Bir de Kanoslamış'ı bitirdim mi var ya beni kimse durduramayacak. Şu karşı takımın hepsini yok edeceğim. Quadra attık. 4'te 4 attık. Birazdan Penta'yı izleyin. Şöyle bir totem atalım buralara. Şu totem çok önemli. Biliyorsunuz önceki videodan. Zed bana gelip durdu abi.
Baron Nashor has spawned. Ally slain.
Bırakın lan. Lan Allah'ın belası.
You have been slain. Retreat.
Çok kötü oynadım ya. Benim hatam. Sorry sorry sorry. Benim hatam.
Ally slain.
Çok kötü oynadım. Beni korumanız gerekiyor. Onu söyleyeyim ilk önce.
They call me
Beni güzel bir şekilde koruyun ki ben de size yardımda bulunayım abi. Şöylesine.
Bottom turret is under attack.
Hop. Abi arkadayım. Kime dalacağımı bilmiyorum bu arada.
Bottom turret is under turret lost.
Karşıda şöyle bir şey yapabilirim. Tamam, onu siktir ettik.
Inhibitor turret is under attack.
Şöyle.
Ally slain.
Hop.
Inhibitor turret is under attack.
Hop. Hop. Alamadık adamı. Aa!
honor is
Lan Jhin oyunu. <gasps>
Enemy slain.
Aa, o oyunu bitirmiş.
Nexus is under attack. Ally slain.
Kaçtık buradan. Kaçtık buradan. Tamam, kaçtık buradan abi. Ananı satayım. Kaçmalıyım buradan, kaçmalıyım buradan. Burada ölmemeliyim. Kurtarın abi beni. Korkuyorum.
is what matters.
Tamam, kaçtık. Şurada base atalım. Lan karşı Jhin oyunu bitirmiş. Sanki tek çift oyunun, sanki dereceli oyunun. Arkadaş sen deli misin? Aa!
Group.
Sapık herif. Sapık Herif.
Turret is under attack.
What sweet sadness is
The Elder Dragon has spawned.
Sen sapık bir herifsin ya. Cidden sapık herif ya.
Inhibitor turret is under attack. Turret lost.
Lan böyle bir işsizlik olabilir mi? Sen gidip minyon yapmış. Allah. Dur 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 dur. Bak gördük adamı. Aa, bizim bu Jhin'e karşı ne yapmalıyız biliyor musunuz? Şuralara totem atalım. Adam gelip almasın bir şey bu arada. Bizim bu oyunu kazanmamız gerekiyor.
Ally slain.
Onu da söyleyeyim ya. O kadar quadra attık arkadaşlar.
No, one is watching.
Çok ultiye gerek yok. Şöyle. Ben bunların ikisini alır mıyım?
My audience awaits.
Deneyeyim ya. Yok abi yok. Yetişemiyorum adama da. Birazdan görecek. Aha öldün oğlum sen.
Middle turret is under attack.
Oha abi oha. Çok kötü oldu, sattık oyunu. Keşke biliyordum böyle bir şey olacağını. Biliyordum abi böyle bir şey olacağını. Bizim takım yok. Abi
Turret lost.
yani ulti açarsam da işlemez, anladınız mı? Yemin ediyorum, yemin ediyorum şu takıma elimden gelen her şeyi yaptım. Daha ne yapabilirim abi ben size? Size elimden gelen her şeyi yaptım. Şu oyundaki en çok vuranlardan birisiyiz. 37K vurmuşuz. Karşı Varus 50K vurmuş. Abi 50K vurmuş adam. Niye? Çünkü bizim takım eşek. Beni korumuyorlar. Ya bensiz TF yapıyorlar. Ben ne yapayım bu takıma? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bugün sizlere elimden geldiğince tek atan Jhin videosu çekmeye çalıştım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ha bu arada aşağı hangi şampiyonları oynayayım yazın. Şimdi görüşürüz.